M H P seçimler için e, AK Parti'yi eleştiren dokuz ayrı afiş hazırlattı. İkisini İstanbul'da farklı noktalara astırdı ama iddiaya göre afişler kaldırıldı. E, hem Y S K'ya şikayette bulundu hem de e, aynı afişleri bildiri haline getirip küçük hani e, bildiriler yapıp sokaklarda dağıttı. Dolayısıyla bir afiş tartışması seçim.
Ya bu konu bu konuda bir e, kamu görevlilerinin, e, şehirlerdeki otoritelerin e, bir çifte standartlı tutumu oluyor. Mesela son günlerde Erzurum'da çok sık e, izliyoruz. E, işte muhalefet adaylarının meydanlarda stand açması engelleniyor. Muhalefetin afişleri, e, bayrakları toplanıyor vesaire. E, mülki amirlerin e, bu konuda adil olmalarına ihtiyacımız var. Adil bir seçim gerçekleştireceksek e, Türkiye'nin seksen bir ilindeki bütün mülki amirlerin bütün partilere eşit durması gerekiyor. E, ama maalesef şu anda ortaya çıkan tablo öyle değil. E, biz bu çağrıyı yapmakla yetinelim. Adil olsunlar, eşit davransınlar.